Hı hı. Şimdi tarihe soruya geldik hocam. Hazır mıyız? <laughs> Belki sizin her gün aldığınız ama benim bugün e, sorarken heyecan duyduğum. Hani şöyle bir şey olacak mı mesela? Bir kısa bir dizeyle söyleyeyim. E, bahar cemresiyle Ziya Hoca müjdesiyle gelir gibi e, bir şeyle karşılaşacak mıyız? Hemen onun sorusunu sorayım. Şimdi e, programın en başından beri e, çocukların nasıl hazırlanacağını, e, nasıl motive olacağını, nasıl odaklanacağını e, konuştuk.
Evet.
Ama nihayetinde e, hocam bunu Esra olarak söylüyorum. Yani bir gazeteci olarak değil, Esra olarak. Nihayetinde soru geliyor, geliyor, geliyor. E, atama bekleyen insanlara geliyor. Yani buradaki aslında sorun ne? Ee, şimdi onları rahatlatmak için ilk önce onları bir sorusunu sorayım. Ondan sonra asıl benim kafamdaki de soruyu soracağım. Ek öğretmen ataması olacak mı?
Şimdi bunu e, tabii her programda soruyorlar. Her yerde söylüyorum. E, aslında e, hani tekrar tekrar da soruyorlar. Bir değişme var mı diye, haklı olarak, yani bir değişiklik var mı diye. Şu anda daha önceki açıklamalara göre bir değişiklik yok.
Hı hı.
E, ama bunun artması noktasında yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi her zaman var. Ve bunun artması noktasında bütçe imkanları doğrultusunda başka neler yapılabilir? Hani bunların görüşmeleri, istişareleri sürekli yapılıyor.
Hı hı.
E, bir imkan doğduğunda tabii ki biz bunun artmasını isteriz. Daha çok meslektaşımızı bünyemize, kadromuza katmak isteriz.
Hı hı.
Buna ihtiyacımız var. Bunu elbette çok istiyoruz. Onların ne kadar istediğinin farkındayız, ihtiyaçlarının farkındayız. Bir gelecek beklentilerinin, hayallerinin farkındayız. Ee, bunun için de bütçe imkanları, bunu belirleyen husus bütçe imkanları. Ve o imkanlar doğrultusunda e, çok uzun yıllar boyunca e, hani ortalama kırk bin civarında bir atama yapıldı. iki bin on sekiz on dokuzda dahil olmak üzere, yirmi dahil olmak üzere. Bu sene bir düşüklük oldu atama sayısında ve doğal bir beklenti var.
Normalde kırk bin.
Normalde ortalama kırk bin atama yapılırdı yıllar boyunca. Bu sene bu salgın ve benzeri koşullardan dolayı e, bütçe imkanları çerçevesinde bir yirmi bin atama yapıldı. Yapılıyor daha doğrusu.
Önümüzdeki e, hocam o zaman sene salgın geçtiğinde mi bu tekrar bir e, normale dönecek atama?
Şimdi tabii her sene hatta sürekli gözden geçiriliyor. Yani bu e, bir kere karar verilen bir şey değil. Yani imkanlar ölçüsünde sürekli tartışılan, konuşulan bir şey.
Hı hı. Aynı zamanda engelli öğretmenler için de bir atama.
Tabii ki zaten sürekli yapıyoruz. Yani geçtiğimiz şeyde de yaptık dönemde. Yine yapacağız, merak etmesinler.
Hı hı.
Peki atama e, hocam kimin yetkisinde tamamıyla?
Şimdi burada tabii e,
Hangi bakanlıkların?
yani bütçe açısından Maliye Bakanlığı ile ilgili kadroyu, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı kendi hani kadrosunu kendi bütçesinden e, oluşturmuyor.
Hı.
Bütçe ile ilgili ayrı bir ödenek geliyor Maliye Bakanlığı'ndan. E, ve bu da genel e, hükümet bütçesi üzerinden genel tabloya bakılarak e, verilen kararlarla ilgili. Ama e, işlem olarak Maliye Bakanlığı ile alakalı tabii.
Peki buradaki e, bu bekleyiş e, şu anda sınava hazırlanan gençlerin öğretmen olma motivasyonunu nasıl etkiliyor sizce?
Şimdi elbette hani daha çok atama olduğunda umutları daha çok artıyor. Yani eğer atamayla ilgili e, sayılar düştükçe de e, bir şekilde tabii moralleri, motivasyonları azalıyor çok haklı olarak.
Hı hı. Anladım. Ee, inşallah sizden böyle bir daha program yaparız. Oradan ben müjdeyi de e, alırım. Çünkü ben sizin temenninizin de gerçekten bunun böyle bu müjdeyi dolu dolu vereceğiniz, vermeniz olduğunu biliyorum. Kalbinizden geçeni de biliyorum. Ee, ama işte bir, bir taraftan da hani takdir edersiniz ki yani öğretmenler de şu anda bir taraftan bu salgınla mücadele ederken bir taraftan da gerçekten ne yapacaklar ee, hocam?
Evet.
Ne yapsınlar sizce şu anda? Beklerken mesela nasıl onları rahatlatacak ne söyleyelim? Bir şey söyleyelim.
Şimdi tabii
Yani manen de olsa onları şu anda mesela çok ihtiyacı olan öğretmenlerimiz var. Bir şey söyleyelim onlara.
yani bu imkanlar iyileştiğinde ilk yapılacak e, işlemlerden bir tanesi bu sayıları artırmak.
Hı hı.
Ve e, bu salgın döneminin getirdiği bazı farklı şartlar var.
Hı hı.
O şartlar nedeniyle bazı sınırlılıklar söz konusu. E, ama bunlarda iyileşme olduğunda muhakkak surette e, bazı yıllarda da daha yüksek sayılarda e, atamalar yapılıyor ve biz bunun bir an önce olması noktasında biz üstümüze düşen görevleri yapacağız. Hani onlar da tabii ki hani şu dönemde sınavlarına hazırlanıp e, bu tür e, çalışmalarını devam ettirecekler elbette.
Hı hı. Bir de adaylık kaldırılma, e, adaylık e, kaldırma sınavı var.
Evet.